Merhaba arkadaşlar, Oyunlar Kralı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Tabii biliyorsunuz, birinci part çekmiştik. Böyle bir tane ev yapmıştık. Şimdi bunun devamını da yapacağız. Şimdi arkadaşlar, böyle kırın buraları, şuraları ve kapı koyun. Buraları da kırın. Buraya da kapı koyun. Buralara oda yapacağız. Burası, şu kapıyı yanlış koyduk arkadaşlar. Şimdi düzgün koyduk. Şimdi arkadaşlar, böyle yapacağız ama burada ikinci kata çıkacağız. Şimdi arkadaşlar, yanımda Eymen de vardı. Bir de arkadaşlar bunun altıncı şeyini, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıncı ya da 1, 2, 3, 4. Dördüncü satıra koyun. Baştan 4, sondan 6'ya koyun. 6.ya koyun. Bundan da eşit yapın. Şöyle. Tamam. Burayı da böyle bir tane çatı yapacağız. Çatıyı sonra halledeceğiz. İlk önce burayı bir yapalım biz. Biliyorsunuz birinci part çekmiştim. Ev yapımından. Arkadaşlar bir de ev yapıyorsunuz. Like atın, yapmıyorsunuz yorum yazın.
Yanlış yere koydum. Arkadaşlar Eymen de geldi. Kardeşim de geldi.
Arkadaşlar yardım edin. Burada bir cırmıkçıyla dövüşüyorum. Yardım edin.
Ama baba. Neyse. Biz evimizi yapmaya devam edelim. Devam edelim de devam edelim. Şimdi orayı oturma odası yapacaktık. İçeriği sonra ayarlayacağız. Ya da içeriği istediğiniz kadar istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben öylesine bir şeyler yapacağım. İstiyorsanız istediğiniz gibi yapabiliriz içeri.
Arkadaşlar cırmıkçı kapıyı açmaya çalışıyor. Tamamdır, cırmıkçıyı kovdum.
Şu koyun da bir evimden çıksın ya.
Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Böyle yaptık şimdi. Koridor odasını bir yapacağız. Siz de aynı benim gibi yapmak istiyorsunuz. İçeriye bunları alın. Mavi halı. Şu eşyaları girelim. Çalışma masası. Ocak ya da ocağı almayın arkadaşlar. Oturma odasını yapacağız tabii şu anda. Ve chest alın. Zırh askısı da alın. Şimdi gidiyoruz. Evimizi yapmaya. İçeri yapmaya. Hala zombi var ya içeride. Buradan geçebilirsiniz zombi. Arkadaşlar. Buraya zırh askısı koyun. Kıramıyorum. What? <laughs> Eymen bak. Eline mavi halı verdim arkadaşlar. Yanlışlıkla eline mavi halı verdim. Siz vermeyin eline mavi halı falan. Şimdi buralara halıları koyun.
Evet arkadaşlar, şimdi halıları da tamamladık. Güzel oldu biraz. Zombi de gitmedi hala. Eşya yapmasını böyle buraya koyun tabii, kırıp da koyun. Şimdi buraları da kırın ve böyle koyun. Sonra tekrar buraları kırın, tekrar chest koyun. Böyle olacak. Şimdi bu az önce yaptığım yerde mutfak olacak tabii. Onları koyun tekrar. Şimdi bu sefer fırın alacaksınız tabii. Yanlış koydum. Koyun, böyle koyun. Sonra da oturma odasından bir şey daha alacağız. Arkadaşlar. Nerede bu? Şimdi arkadaşlar kuvars merdivenleri alın. Tabii meşe odunu. Yanlışlıkla buraya. Burada böyle biraz yapamadık. Böyle yapın. Böyle biraz nasıl oturacak ya? Böyle oturabilirsiniz belki de. Evet arkadaşlar, tekrar burada bitirelim. Bu biraz kısa bir tane video oldu. Ama idare eder. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.